Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tam ölçülü, kıvamı tam tutan çok güzel bir sütlaç tarifi vereceğim. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Tencereme yarım çay bardağı pirinç, üzerine de iki su bardağı su ilavesi yapıyorum ve pirinçler suyunu çekip pişene kadar kısık ateşte ağır ağır pişiriyorum. Pirinçlerinizi direkt olarak suyun içerisine ekleyerek pişirmek yerine bu şekilde suda ağır ağır pişirirseniz hem daha yumuşak olacaktır hem de ağır ağır pişirdiğimiz için nişastasını da daha iyi bir şekilde salacaktır ve bu da kıvamının daha iyi olmasını sağlayacaktır. Pirinçlerim suyunu iyice çektikten sonra üzerine iki litre süt ilavesi yapıyorum ve sütümü kaynamaya bırakıyorum. Sütüm kaynamaya başladıktan sonra iki yemek kaşığı nişasta ve iki yemek kaşığı unumu bir çay bardağı suyla açıyorum. Ardından sütümün içerisine ağır ağır ilave ediyorum. Ara ara karıştırarak orta ateşte sütlacımı on dakika kaynatıyorum. bir su bardağı şeker ilavesi yapıyorum ve on dakika daha kaynatıyorum. Ardından ocağımın altını kapatıp bir paket vanilin ilavesi yapıyorum ve sütlacımı ocaktan alıyorum. Eğer sütlaçlarınızın güzel bir şekilde yüz tutmasını istiyorsanız ocaktan aldıktan sonra soğumasını beklemeden hemen kaselere sıcağıyla paylaştırmanız gerekiyor ve paylaştırdıktan sonra da buzdolabına kaldırmanız gerekiyor direkt olarak. Sıcağıyla buzdolabına kaldırdığınız zaman sütlaçları soğuğun etkisiyle üst tarafı büzüşmeye başlıyor ve çok güzel bir şekilde yüz tutuyor. Ben sütlaçlarımı buzdolabında dört beş saat kadar beklettim ve güzel bir şekilde de yüz tuttular. Videomu kapatmadan önce sizlere iç kısmını da göstermek istiyorum, kıvamını. Gayet kıvamında her şeyiyle tam ölçülü bir sütlaç oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşene dek hoşça kalın.